Merhaba, adın ne? Hello, what's your name? Benim adım Ahmet. My name is Ahmet. Ya senin? And yours? Benim adım Ayşe. My name is Ayşe. Nerelisin? Where are you from? Ben Türkiye'denim. I'm from Turkey. Sen? You? Ben de Türkiye'denim. I'm also from Turkey. İstanbul'da yaşıyorum. I live in Istanbul. Hangi şehirde yaşıyorsun? Which city do you live in? Ankara'da yaşıyorum. I live in Ankara. Kaç yaşındasın? How old are you? Ben 25 yaşındayım. I'm 25 years old. Sen? You? Ben de 25 yaşındayım. I'm also 25 years old. Ne iş yapıyorsun? What do you do? Ben öğretmenim. I'm a teacher. Sen ne iş yapıyorsun? What about you? Ben bir şirkette çalışıyorum. I work at a company. Hangi dili konuşuyorsun? What language do you speak? Türkçe konuşuyorum. I speak Turkish. Başka bir dil biliyor musun? Do you speak any other languages? Evet, biraz İngilizce biliyorum. Yes, I speak a little English. İngilizceyi nerede öğrendin? Where did you learn English? Okulda öğrendim. I learned it at school. Hobilerin neler? What are your hobbies? Müzik dinlemeyi ve kitap okumayı çok severim. I love listening to music and reading books. Senin hobilerin neler? What are your hobbies? Ben de film izlemeyi çok severim. I also love watching movies. Ailende kimler var? Who is in your family? Ailemde annem, babam ve bir kardeşim var. In my family there is my mom, my dad and one brother. Senin ailen nasıl? How about your family? Benim de bir annem, bir babam ve iki kardeşim var. I have a mom, a dad and two siblings. Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Ankara'da yaşıyorum. I live in Ankara. Sen nerede yaşıyorsun? Where do you live? İstanbul'da yaşıyorum. I live in Istanbul. Ailenle mi yaşıyorsun? Do you live with your family? Evet, ailemle yaşıyorum. Yes, I live with my family. Kendi başına mı yaşıyorsun? Do you live alone? Hayır, ailemle yaşıyorum. No, I live with my family. Ne zaman doğdun? When were you born? 1998'de doğdum. I was born in 1998. Sen ne zaman doğdun? When were you born? 1999'da doğdum. I was born in 1999. Hangi takımı tutuyorsun? Which team do you support? Ben Fenerbahçe'yi tutuyorum. I support Fenerbahçe. Sen hangi takımı tutuyorsun? Which team do you support? Ben Beşiktaş'ı tutuyorum. I support Beşiktaş. Hangi aktiviteleri seversin? What activities do you like? Ben koşmayı severim. I like running. Sen ne yapmayı seversin? What do you like to do? Ben kitap okumayı severim. I like reading books.